Böyle gider mi?
Ben bir yer Kanka, abi ben bir yer buldum, seninkinde de var o yer.
Ne? Bende var mı?
O, o boya onda varsa sende de var.
İlk ben vurdum la onu.
O ne la? Ben neresi tablet?
İlk ben vurdum.
Sizde bizde yok o. O bizde yok.
Var mıdır? Gelsin abla. Bende var mıdır? Nerede? Aa bende de var. Bura mı? Bura mı?
Böyle olur mu?
Ay? İyi olur ya.
Ama pedalı çevirirken olmaz.
Aa dur. Evet, vites arttırmadan sür o zaman. Ya siz ne güzel yerlere koydunuz.
Pedalı çevir.
Benim bisikletime birisi yardım etsin koymak için ya.
Benimki de olmadı.
Hep pedalı çevir.
İyi bayramlar.
Ya olur mu?
İyi bayramlar.
İyi bayramlar abi.
İyi bayramlar.
Sağ ol çocuğum, Allah razı olsun.
Seninkinde de var. Ya biliyorum ondan da.
Ama pedalı döndürürken
İşte. O yüzden ben nerede koyabilirim? Dur, sifonu çıkartalım, şuraya yerine koyalım.
Aa gel gel. Dur dur.
Bizimkinde olmuyor. Oğlum o zaman teker teker.
Yılmaz
Bir tek ayak indir. Ayak indir, ayak bir sürüş testi yapacağım ayak. Ayak indirsene. Kalın ayak. Bir şey oluyor mu?
Çarpıyor biraz bayrak.
Bayrağa bisiklete zarar geliyor mu? Yok. Bayrağa zarar geliyor.
Arkadaşlar bisikleti bayraklarla süslüyoruz. Bakın kimisinde oluyor, kimisinde olmuyor.
Bisikletleri koyak da kola versinler. Kola versinler, gelin.
Ne?
Abilerim.